Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Orijinal yayınlarından çok güzel bir logaritma sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde: M ve N birer pozitif gerçel sayı olmak üzere logaritma 4 tabanında M eşittir logaritma 6 tabanında N ve eşittir logaritma 9 tabanında M artı N eşitliğini sağlayan M ve N değerleri için M bölü N oranını sormuşlar. Öncelikle tabanlar farklı, üstler farklı, her şey farklı. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Sonuçta herkes birbirine eşitse bunlar K'ya eşit diye düşünelim. Ve arkadaşlar logaritma 4 tabanında M eşittir K dediğim zaman ne olur? M eşittir. Şu 4 şunun altına gider. 4 üzeri K. Aynı mantıkla logaritma 6 tabanında N eşittir K ise N eşittir 6 üzeri K. Ve aynı mantıkla M artı N eşittir 9 üzeri K. Şimdi buradan ne çıkarabiliriz arkadaşlar? Azıcık şöyle kendimize geniş bir yer bulalım. Bulduğumuz şeyler nelerdi? Şöyle yaptım. M dediğimiz arkadaş 4 üzeri K dedim. N dediğim 6 üzeri K ve M artı N eşittir 9 üzeri K. O zaman M artı N'yi yerlerine yazayım. M gördüğüm yere 4 üzeri K, N gördüğüm yere de 6 üzeri K yazdım değerli arkadaşlarım. Eşittir 9 üzeri K. Şimdi biraz daha anlamlı bir şey oldu. Buradan sonra şöyle bir çakallık yapalım. Sorulan soru neydi? M bölü N. Yani 4 üzeri K bölü 6 üzeri K. Bu da ne demektir? 2 bölü 3'ün K'nıncı kuvveti. Yani ben bunu istiyorum. 4 üzeri K'ya 6 üzeri K'ya böl demişler. Bölelim. Bir bildikleri vardır. 3 tarafı da böldüm. Bakın ne oldu? Burası 2 bölü 3'ün K'nıncı kuvveti. Burası 1. Ve burası 3 bölü 2'nin K'nıncı kuvveti. Şurada arada da eşittir var. He, biraz daha mantıklı oldu. Aradığım şey zaten buydu. Bu aradığım şeye A dersem. Bakın arkadaşlar. O zaman A artı 1. 2 bölü 3 üzeri K'nın bu tam tersi. O zaman A değil de bu ne olur değerli arkadaşlarım? 1 bölü A olur. Tamam. Birinci dereceden pardon. Bir bilinmeyen oldu. İçler dışlarımı yapıvereyim. A kare artı A eşittir 1. Sonrasında nasıl çözeceğim? 1'i karşıya attım. A kare artı A eksi 1 eşittir 0. Çarpanları ayıramıyorum ama stres yok. Delta biliyorum. B kare eksi 4 AC yapıyorum. 1 eksi 4 tane eksi 1 tane 1. Ne çıktı? 1 artı 4'ten 5. Yani benim köklerim x1 ve x2 eksi b olduğuna göre eksi 1 artı eksi kök 5 bölü 2. Bakalım şöyle bir eksi 1 eksi kök 5 bölü 2 ve eksi 1 artı kök 5 bölü 2. Bu zaten negatif bir şey. Bunu atıyorum. Neden derseniz arkadaşlar, M ve N birer pozitif sayıydı. Pozitif sayıları birbirine bölersem negatif bir şey çıkmaz. O zaman cevabım şu arkadaş. Bu arkadaşlar şıklarda Ceyhan seçeneğinde var. Ceyhan diyorum arkadaşlar. Burada taktik ne yaptık? M eşittir 4 üzeri K, N eşittir 6 üzeri K, M artı N 9 üzeri K dedim. Sonrasında gittim. 4 üzeri K artı 6 üzeri K eşittir 9 üzeri K dedim. Ve her tarafı 6 üzeri K'ya böldüm. Şu elde ettiğim denklemde 2 bölü 3 üzeri K'ya A dedim. Burası zaten 1. Burası da 1 bölü A oldu. Sonrası da ikinci derece Denklem çözmek arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Çok hoş bir soruydu. Orijinal yayınlarından güzel bir soruydu arkadaşlar. O yüzden seçtim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.